Pasliga'da birinci sezon gecenin ilk maçında bir tarafta Kaybedenler Kulübü, diğer tarafta ise Emendere F K vardı. Ee, kıran kırana bir mücadele oldu abi. Güzel bir galibiyet aldınız. Maçı kötü bir başlangıç yaptınız. Ee, hatta Emendere iyi bir başlangıç yaptı diyelim. Ee, daha sonrasında e, ard arda gelen gollerle maçı kazanmasını bildiniz. İki takım da gerçekten çok iyi. Çok iyi mücadele sergiledi. Neler söylemek istersin maç hakkında Erencan abi?
Evet, zor başladık. üç sıfır öndelerdi. Zaten rövanşta da kazanmışlardı. İyi bir takım olduklarını biliyorduk. Topladık. Oynadık, kazandık. Sakatımız vardı Ali Mert. Ona buradan selam söylüyoruz. Rakip takıma teşekkür ediyoruz. İyi maçtı, kazandık. Sağ olun.
Biz de e, Kaybedenler Kulübü Emendere F K'ya teşekkür ederiz. Erken maçlarda iki takımda başarılı dileriz. İyi akşamlar.
Eyvallah.